Hizbullah cemaati gerek yerel ve gerekse ümmet bağlamında hiçbir cemaatin uzantısı, devamı, takipçisi veya aynısı olarak kurulmadı. Hizbullah cemaati İslami sorumluluğunu ifa etmek üzere laik Kemalist rejime karşı mücadele etmek için var olmuş ve bütün fitne unsurlarını ortadan kaldırıp Kur'an ve sünneti esas alarak asr-ı saadet dönemini örnek alan İslami bir sistem kurmak üzere yola çıkmıştır.
Dünyayı kafirlere zindan edeceğiz inşallah. Mezar edeceğiz Allah'ın izniyle.
Bunların da kullanmasını Allah-u Teala bize nasip eder. Böylece bu şekilde.
Bunlarla dünyayı kafirlere zindan edeceğiz inşallah. Mezar edeceğiz Allah'ın izniyle.
İnsanın kanını donduran sözler, ellerde roket atarlar, kalaşnikovlar ve suikast silahlarıyla bir karanlık dünya.
İnşallah ben cemaate selam ediyorum. İnşallah bunları bekliyoruz.
Bu da benim payıma düşmüş böylece bu şekilde.
Burası ne Afganistan ne de Irak. Sözde din adına gözlerini ölüm bürüyenler de ne El-Kaide ne Taliban. Türkiye'de bir dönem kanları donduran Hizbullah vahşetinin yeni bir yüzü. Daha doğrusu kendi sesleri, kendi görüntüleriyle ete kemiğe bürünen yeraltı kamplarıyla açığa çıkan Hizbullah.
Sabah namazını kılıp sığınakta ve çıktıktan sonra suyun başına geldik. Kimse yok.
Görüntüler 1998 yılına ait. Ankara'daki Hizbullah operasyonunda örgütün sorumlusu olarak tutuklanan Mehmet Şerif O'nun evinde bulundu. Hizbullah'ın yer altındaki karanlık yüzünü ortaya çıkardı. CD örgütün o yıllardaki domuz bağıyla vahşet günlerine nasıl hazırlandığının en büyük kanıtı. Vahşice infazın eğitimi olur mu?
Böylece bu şekilde.
Terör örgütü hem öldürmüş hem de böyle öldürün diye görüntüleyip teröristlere göndermiş. Sözde eğitim amaçlı hazırlanmış CD'de domuz bağından boğma teline, yer altındaki ölüm hücrelerine kadar Hizbullah'ın korkunç yüzü gözler önüne seriliyor. CD'de bir hücre evinin nasıl hazırlanması gerektiği anlatılıyor.
Biz sonradan bu duvarı olduğu gibi ördük. Birisi zannedecek ki şu diş duvar anlayacak. Şuradan bu şekilde çıkıyoruz. Burası diş duvardır. Diş duvar yani dıştan suvalıdır. Burası suvasıdır. Burası da sonradan ördüğümüz duvardır.
Bölüm.
Bölümdür.
Dışarıdan evin görünüşü.
Var. O da havalandırma işine yarıyor.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı bir köyde çekilen görüntülerde teröristler kollarında silahlar oldukça rahat davranıyor. Örgüte yeni katılan teröristlere neler yapması gerektiğini anlatıyor.
Şimdi kalsın. Şuradadır.
Sadece yeraltı sığınakları değil, gizli cephanelikler de yapmışlar kendilerine. Üstelik bunları açık açık göstermekten de çekinmemişler. CD'de Gercüş'teki silah deposunun ayrıntılı görüntüleri var.
Ve bu yerimiz silah deposu olarak kullanılıyor. İçinde 10 tane büyük bidon, keleşin uzunlukta girebileceği mataralardan vardır.
Hizbullah gözünü kırpmadan ölüm kusmaya yer altında hazırlanmış. Görüntülerde bu hazırlığın tüm detayları var. İnfaz edecekleri kişiler için yine yer altında özel hücreler yapmışlar. Üstelik teröristler tüm bu detayları anlatırken o kadar rahatlar ki korkunç infazlarının şakasını bile yapıyorlar.
Görünen nöbetçi odasıdır. Seyit İbrahim de orada bekliyor böyle. Bir şeyler söyleyecek herhalde. İkinci hücreye giren kapıdır. Cezaevi tipi yapılmış. Bu şekilde yemek vermek için.
CD'deki diyaloglar insanın tüylerini diken diken ediyor. 1998 yılında çekilen bu görüntülerin harfiyen uygulandığı yine aynı operasyonda ele geçirilen bir başka CD ile anlaşıldı. Polis 1999 yılına ait bu görüntülerde öldürülen kişinin Davut Oral olduğu sonucuna vardı. Oral'ı sorguladıktan sonra öldüren teröristler daha sonra Gaziantep'teki Hizbullah operasyonunda yakalandı. Görüntülerin çekildiği yıldan sonra Hizbullah'ın domuz bağı ve boğma teli vahşeti ard arda ortaya çıkarıldı. Öldürdükleri kişileri yaşadıkları evlerin altına gömerek mezar evler dehşetini yaratan teröristler polis tarafından kıskaca alındı. Hizbullah ve lideri Hüseyin Velioğlu'na yönelik büyük operasyon 2000 yılında gerçekleşti. Operasyonda Velioğlu öldürüldü ve örgüt ağır darbe aldı. Ama Hizbullah vahşeti hafızalardan uzun süre silinmedi.
Bunlarla dünyayı kafirlere zindan edeceğiz inşallah. Nazar edeceğiz Allah'ın izniyle.
Bu da benim payıma düşmüş böylece bu şekilde.
Çok hoş geldiniz. Mevlam hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah sizin bu muhabbetinizi, bu sevginizi inşallah Teala dünyada da karşılıksız bırakmayacak. Ahirette de karşılıksız bırakmayacak.
Sakarya Mahallesi Küçük Kavas Sokak 11 ve 13 numara. Bu evler Hizbullah'ın Diyarbakır'daki vahşetinin adresi. Bu iki evde tam 12 kişinin cesedi bulundu. Kazı çalışmaları günlerce sürdü. Mahallede oturanlar günlerce korkudan ve kokudan dışarı çıkamadı.
Evler dar bir sokak olan Küçük Kavas Sokağı'nın tam ortasında, yan yanalar. Evler görünüyor, biliniyor da evlerin kapılarını bulmak imkansız. Dikkatli bakınca durum anlaşılıyor. Evlerin kapıları beton dökülerek kapatılmış. Ancak beton kapının üzerindeki yazı evi tanıtıyor. Ve orada da tüm durumu özetleyen iki sözcük yer alıyor. Ölüm evi. Bir zamanlar Hizbullah militanlarının yaşadığı, işkence yaptıkları insanları öldürüp gömdükleri evin içi doğal olarak tedirginlik veriyor. Ev harap olmuş durumda. Tahrip olmamış bir noktası yok gibi. Pencereleri kırılmış, boyaları dökülmüş, avludaki dut ağacı kurumaya yüz tutmuş. Evin en ürkütücü yeri ise işkencenin ardından insanların gömüldüğü mezar odalar. Bu odalar iki katlı evin dışarıdan görünmeyen bodrum katında. İlk odada ağır bir nem kokusu var. Sanki kazı çalışmalarının üzerinden çok fazla zaman geçmemiş gibi. Açılan mezarların üzeri tekrar toprak ve kırılan beton parçalarıyla örtülmüş. Ancak odanın yeri değil tavanı daha da ürkütücü. Odanın tavanındaki sivri uçlu çengeller burada yapılan işkenceleri, yaşanan acıları anlatmaya yetiyor da artıyor bile. Burası bodrum kattaki ikinci oda. Aslında burası gizlenmiş bir oda ama operasyon sırasında bulunmuş ve burada da ceset aranmış. Küçük, dar ve havasız. Bir duvarı kırılmış. Zira yan evle bağlantısı araştırılmış. Mezarın üzeri hala açık. Yaklaşık 1,5 metrelik mezara insanlar üst üste gömülmüş. Yapraklarla örtülmüş avlusundaki çöpler eve polis operasyonundan sonra da girildiğini gösteriyor. Yerde cesetlerden çıkan ağır kokuyu bastırmak için kullanılan kireç artıkları var. Militanların barınma için kullandıkları, işkencelerin mezar kazılarının ardından dinlendikleri, sohbet ettikleri odalar bomboş. Operasyon sırasında duvarların içindeki silah ve malzeme saklanan gizli bölmeler de ortaya çıkarılmış. Hemen hemen her odanın duvarında gizli bir bölme var. İşte Diyarbakır'daki Hizbullah'ın ölüm evlerinin durumu. 12 cesedin çıkartıldığı ölüm evleri bugün yağmalanmış, bu yüzden kapılar betonla kapatılmış, terk edilmiş. Tedirginlikten ve kötü anılardan başka bir şey kalmamış.